Herkese merhabalar. Bir yaklaşık sanırım beş ya da altı gündür video çekmiyoruz. Çünkü tankların gelişim sürecini takip ediyorum. İlk önce bir moslara bakalım. Aydınlatmayı altı saat olarak ayarladım. Ee, bu hafta su değişimi yapmadım. Bunun sebebi ne? Bunları da sizinle paylaşacağım. Dolu dolu bir video olacak. Ee, sürecin başından beri beni izliyorsanız ne kadar doğru işler yaptığımızı e, sizler de göreceksiniz. Şimdi ilk başta moslara bakalım. Moslardaki belirgin olarak boylanmayı fark ediyorsunuz. Fotosentez yine uygun oranda, herhangi bir gübre kullanmıyorum. Aydınlatmayı sadece altı saat olarak kullanıyorum. altı bin beş yüz Kelvinlik bir L E D kullanıyorum. Siz altı bin beş yüz Kelvinlik L E D ampulü de kullanabilirsiniz. Şimdiki buradaki mosu görüyorsunuz arkadaşlar. Herhangi bir kararma ya da kahverengi yosun yok. Çünkü tanka mümkün olduğu kadar dışarıdan herhangi bir canlı eklemesi ya da bitki eklemesi yapmadım. Tamamıyla kendi tanklarımın içerisinde transfer yapmaya çalışıyorum. Hatta mümkün olduğu kadar da bir tanktan bir tanka transfer yapmıyorum. Az önce sarı ateş neonlara yem verdim. Ee, onlar da yemin etrafında toplandılar. Biliyorsunuz bunlar ilk aldığımda yirmi adetti. Sonra sadece bir adet kaybettim. Dişi mi erkek mi bilmiyorum ama kuvvetle muhtemel erkek olduğunu düşünüyorum. on dokuz adet sarı ateş neonla devam ediyoruz. Nerite şurada gördüğünüz gibi inanılmaz bir canlı. Yani ön camda kesinlikle bir yosun bırakmadı. Ama şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bir önceki videomda siz de gördünüz. E, bayağı bir yosun vardı ön camda. Mesela şu yan, yan camı görüyorsunuz şuradan. Ön camda bayağı bir yosun vardı. E, kalın bir pipetin e, pipete, kalın bir pipete pamuk sardım ben. E, pamukla temizledim orayı. Cam çizilmesin diye. E, çünkü fiyatı yüksek bir tank olduğu için bu çok bir cama zarar gelsin istemiyorum.
Ee, dip çekimi şu an için düşünmüyorum. Şimdi asıl konuya geleyim ben size arkadaşlar. Şimdi ben e, dün fark ettim. İçinde oldukça fazla e, yavru karides var. Şimdi çekemiyorum, gösteremiyorum. E, çünkü çok küçükler. Biliyorsunuz hani bu hobiyle uğraşan arkadaşlar bilirler. Karideslerin yavruları e, ilk doğduklarında e, şeffaf gibi çok küçük oluyorlar. Ben yaklaşık dört beş tane bu pipo filtrenin şuralarında fark ettim. Yaklaşık dört beş tane gördüm. Bazen de kumda görüyorum ama şu an belirgin değiller. Bu arada iki adet e, sarı ateş neon dişinin yumurtası vardı. Şu an sayıyorum. Yine iki adet dişi neon, sarı ateş neonlarda yumurtalı var. Ama e, sanırım bir adeti yine yumurta tuttu. Şöyle söyleyeyim size. E, konuyu nereye getiriyorum? Şimdi konuyu nereye bağlıyorum? Şimdi ben ilk videolarımda ilk videolarımı paylaştığımdan itibaren olumlu ya da olumsuz birçok dönüş aldım. Olmaz. İşte canlıları eklemeden bitkileri ekleyin. Bitkileri ekledikten sonra şöyle ya da birçok öneri aldım. Burada tabii ki önerileriniz benim için değerli ve önemli. Ancak ben hani bu hobiye yeni başlayan bir kişi olmadığımdan dolayı baştan itibaren yaptığım süreçteki her şeyi sizle paylaştım. Ve şu anda bu tankta olumsuz giden hiçbir şey yok. Bitkiler sağlıklı büyüyor. Ee, sarı ateş neon popülasyonu artıyor. Bir adet dişi yumurta bıraktı. Kuvvetli muhtemel on beş yirmi adet yavru tankta var. Maalesef göremiyoruz. Ee, bunun haricinde iki adet sarı ateş neonun dişinin karnı yumurta dolu. Bir tanesi de şurada tam önde duruyor. Bize poz veriyor. Ee, demek istediğim her şeyi doğru yapıyoruz. Sistematik yapıyoruz. Planlayışımız iler, e, yani düzgün bir şekilde devam ediyor. Karides tankı, yani benim beslediğim türden Neocaridina türü karides tankı kuracak arkadaşlar ilk baştaki videomdan itibaren videoları izlerlerse Bütün süreçleri mümkün olduğu kadar benimle aynı yaparlarsa benim yaşadığım bu gelişmeye de, yani bu sürece de ortak olurlarsa bu yaşadığım gelişmeye de ortak olacaklardır mutlaka. Yani aynı şekilde onlar da bu e, verimi mutlaka onlar da alacaktır diye düşünüyorum. Şimdi bunların hepsini yapıp karides ölümü gerçekleşiyorsa tankınızda yüksek bir ihtimalle e, ilk karidesleri tanka aldığınızda bu geçiş sürecini hızlı yapıyor olabilirsiniz. Yani bu damlama sistemine çok dikkat edin. Suyunuz sıcak olmasın, soğuk olmasın. Mutlaka şurada bir çiftleşme mi var? Bakın arkadaşlar, bir çiftleşmeye tanık oluyor olabilirsiniz. Evet. Bakın arkadaşlar, canlı bir şekilde siz de görüyorsunuz. Bu karideslerde çiftleşme, yani dişiyi yakaladıkları yerde böyle çiftleşme bu şekilde oluyor bakın. Kısa, hızlı bir şekilde oluyor. Daha sonra işte e, yumurta taşıyan dişi olarak karşımıza geliyor. Erkekler burada e, yem yerken dişiyi yakalıyorlar arkadaşlar. Ondan sonra zaten diğer süreçleri kendinize görüyorsunuz. Bakın bu e, çok kolay görülebilen bir olay değil burada. Siz de şahit oldunuz. E, yakında o dişin de karnında yumurta tutacak. Yani sonuç olarak su düzeyi oturmuş, sistematik olarak oturmuş bir akvaryuma bakıyorsunuz şu an. Çünkü popülasyon artıyor, erkekler sağlıklı, dişiler doğurgan, yavru alıyoruz, bitkiler büyüyor, her şey yolunda. Nerite salyangozumuzda temizlik ekibinde. Şimdi e, çok küçük yavrular olduğu için ben bu tankta maalesef şu an e, dip çekim yapamam ki zaten dip çekimine de ihtiyaç duymuyor şu an akvaryum. Osların güzelliğine bakar mısınız? Şuna bakın arkadaşlar. Doğal bir güzellik.
Bu arada bitkilerim büyüdükten sonra hani iki tane tankım var. Bunlar budadıktan sonra uygun oranda olduktan sonra sizlere ücretsiz gönderebilirim bitkileri. Ama belirli bir oranda büyümeleri lazım. Ondan sonra her budadığım miktarı ücretsiz arkadaşlar. Siz sadece kendi kargo paranızı ödersiniz. Adresinize kargolarımı alırsınız. Karides yavruları için de aynı şey geçerli. Yani bunun içerisinde beş yüz tane karidesin olmasına gerek yok. Çok onları sorgulayan birisi değilim ben. Burada sadece hani bu hobiden zevk almaya çalışıyorum ki şu an harika. Çayımı kahvemi alıp karşısında oturup keyifle şu camın içerisindeki dünyanın güzelliğini izliyorum arkadaşlar. Size de tavsiye ederim. Şimdi aydınlatmayı altı saate indirdiğim için su mercimeklerinin gelişimi biraz yavaşladı. Ama çok da beni rahatsız eden bir şey değil. Zaten hani su mercimeklerinin üstünde kapatmasını çok fazla istemiyorum. Yakın zamanda bir pipo filtre temizliği de düşünmüyorum. Yani bu tankta tek düşündüğüm arkadaşlar şu an için e, bu videoyu pazartesi günü izleyeceksiniz büyük ihtimalle. Yani bu tankta tek düşündüğüm e, işte dörtte bir oranında bir su değişimi yaparım bu tankta. Onun haricinde bu tanka fazla bir müdahale etmem. Yemleme sistemini de değiştirmeyeceğim. Hani yavrular geldi, yemi arttırayım diye düşünmüyorum. Zaten şimdi burada yemleme kabının içerisinde bu karidesler böyle hani hem çiftleşmek için birbirlerine girdiğinde hem erkekler böyle hani yer mekan sahibi olmak için birbirlerine girdiğinde bu yem artıkları uçuşuyor, pifo filtreye gidiyor ya da sağa sola dağılıyor ya da camlardaki yosunlar yavru karidesler için yeterli oranda yem sağlıyor arkadaşlar. Şimdi bir de bu yandan bakayım. İşte yosunlaşmayı buradaki küpün üzerinde görebiliyorsunuz. Burada pipo filtremiz. Pipo filtremiz çok sağlıklı ve verimli bir şekilde çalışıyor. Buradan siz kendiniz de görebiliyorsunuz. Ama yakın zamanda bir temizliğini düşünmüyorum. Çünkü şu an idare edecek oranda. Hani şu şekilde kontrol ediyorum. Belki bir yavru yakalar mıyım diye. Ama yavru anlattığım gibi şu an çok zor. Belki fotoğraf olarak yakalarsam fotoğrafını çekerim. Instagram ya da işte bu videonun sağına soluna bir yere eklerim ama şu an için yakalayacağımı düşünmüyorum. Büyük ihtimalle belki yakalarsam Instagram'a Şuradan yüzdü mü bir tane acaba? Yok. Instagram'a ekleyebilirim. Bu arada arkadaşlar bana destek olmak için kanalıma abone olup like atıp yorum yapabilirsiniz. Beni aynı isimle diğer sosyal medya platformlarından takip edebilirsiniz. Google'a kanal ismimi yazmanız yeterlidir. Desteklerinizi rica ediyorum arkadaşlar. Burada yaklaşık akvaryum camından bir santim aşağıda su. Bu en son yaşanan biliyorsunuz depremlerden dolayı korkmuştum. Hani bu seviye iyi mi diye ama hani deprem olursa da çok ne yapacağımızı bilmiyoruz. Büyük ihtimalle etkilemez bizi diye inşallah düşünüyoruz ama etkileyebilirdi. Ya bu bilinmeyen bir şey. Bununla ilgili çok fazla da bir şey diyemeyiz. Şurada dişiyi görüyorsunuz. Bakın arkadaşlar, çekebilecek miyim? Yani şunu anlatayım size. Karnı patlayacak, yani full dolu ve inanılmaz iri yumurtalar. İnanılmaz. Böyle iki tane dişim var. Biri büyük ihtimalle bıraktı yavrularını. Güzel, harika. Şimdi benim kumu bir arkadaş sormuş. Onu da söyleyeyim. Dennerle'nin e, karides kumu inanılmaz memnunum. Ama e, tek sıkıntı hani dip çekimi yaptığınız zaman e, yavaş yavaş kum azalıyor. O da çok önemli değil. Ben zaten kumu çok fazla yüksek tutmadım burada ki altına birikmesin diye. Çünkü bazı akvaryumlarda da gördüm. E, işte ilk kurulumda yaklaşık işte her gün ışık kapatmadan on beş gün çalıştırıyorlar. Her yer yosun oluyor. Alt cam da yosun oluyor. Kumsuz bile akvaryum kuranı gördüm. Burada tekrar söylüyorum. Yani burada en önemli etken su düzeyinin oturması. Burada kullandığınız, kişisel fikrimi söylüyorum. Kumdan önce pipo filtre ve, ve yemleme sisteminiz çok önemli. Fazla yemleme ya da az yemleme bu canlıları etkiliyor. Burada sürekli zaten karideslerin kavga ya da böyle işte hiyerarşik sistemde kendilerini üstünlük taslama görüyorsunuz. Çünkü erkek olan sarı ateş neonlar inanılmaz derecede aktifler burada. İçi dişilere aman vermiyorlar. Yani beş tane dişi atsam Yani kişisel fikrim on beş gün sonra o beş tane dişinde yumurtalı olacağıdır. Ama bu işte her cins karideste ya da her aldığınız sarı ateş neon da böyle olmayabiliyor. Hani bu da tamamıyla benim şansım diye düşünüyorum. Bilginiz olsun. Eğer bunlardan sağlıklı yavrular büyürse arkadaşlar, yani gönderdiğim arkadaşlar çok şanslı olacaklardır. Çünkü yani şu ana kadar gördüğüm en iyi formlara sahipler. Hani kendi karideslerim olduğu için söylemiyorum ama formlar inanılmaz güzel. Neonlar çok aktif olarak belirgin. Şimdi bu, bu tankla da ilgili videoyu bu, e, bu tanktan sonra yapacağım. Çünkü çok uzun video olup yani sonunu getirmeden izlememenizi istemiyorum. Buraya da yemleme yaptım. Yemleme kabının kısa bir video çekeyim en azından. Yani yemleme kabının içerisinde e, kum var. Bu da Nerite alttan kumdan e, saklama şey yem kabının içerisine girdiği zaman oraya sürekli böyle kum boşaltıyor. Arada ben bazen işte dip çekimi yaparken onu kullanıyorum. Bu tankımda da salyangoz, Ramshroom salyangoz miktarı gayet arttı. Beni rahatsız etmiyor. Bir adeti full karnı dolu. Yakın zamanda buradan da yavru bekliyorum. E, yemlemeyi e, her gün tek bir buçuk günde bir tek çeşit yem olarak yapıyorum. Üç çeşit yem kullanıyorum. Bunların da bilgilerini zaten sizlere vermiştim. Bu akvaryuma çok ayrıntılı bir video tekrar çekeceğim arkadaşlar. Şimdi e, her şey yolunda gidiyor. E, bu tankla ilgili paylaşacaklarım şu an için bu kadar arkadaşlar. Siz de e, bu tankların kurulumundaki yolculuğumda bana katıldığınız için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda tekrar umarım görüşürüz. Ee, kanalıma abone olup like atıp yorum yaparsınız. Beni ayrıca mutlu etmiş olursunuz. Herkese iyi hobiler diliyorum.